Göz kapağı estetik cerrahisi deyince aklına gelmeli birkaç dakika bununla ilgili konuşacağım. Göz kapakları zamanla, yaşlanmayla beraber değişebilen oluşumlar ve çok da göz önünde bir yer. Yani insan vücudundaki diğer bölgelerdeki sarkmalar bu kadar önemli olmayabilirken sürekli çalışan ve karşısındakine de hitap etmeye önem veren kişiler için göz kapaklarındaki o küçük sarkmalar aslında bir talihsizlik de olmaya başlıyor. Kişi belki bundan dolayı umduğu başarıyı gösteremeyebiliyor. Her ne olursa olsun göz kapakları bazen o sarkmanın sonucu düzeltmeyi isteyebiliyor. Basitçe ne yapıyoruz? Basitçe üst göz kapakları için göz katlantısından yapılan bir kesiyle sarkan bölgeyi dışarı çıkarabiliyoruz. Ve bu sayede o sarkma, hatta bazen üst göz kısmını kapatma durumu ortadan kalkabiliyor. Aynı şeyi aslında alt göz kapaklarında da yapabiliyoruz. Yalnız biraz daha farklı tekniklerle, kimi zaman kirpiklerin altına yaptığımız bir kesiyle, kimi zaman da göz kapağının içinden yaptığımız bir kesiyle oradaki torbalanmaları, sarkmaları tedavi edebiliyoruz. Bu cerrahilerden sonra küçük morluklar olma olasılığı vardır. Her ne olursa olsun 3 ila 7 gün içinde hastalarımız büyük oranda hayatlarına aynı şekilde geri dönebileceklerdir ve daha sağlıklı bakışlara sahip olacaklardır.